Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda şifalı suları sizlerle paylaşacağız. Limon suyu. Sabahları ılık suya bir miktar limon suyu ekleyin ve için. Kandaki toksinleri temizler ve bağışıklık sisteminin düzenli çalışmasını ve güçlenmesine yardımcı olur. Bunun yanı sıra aynı zamanda şalgam suyu da içebilirsiniz. Günde bir bardak şalgam suyu vücuttaki toksinleri dışarı atar, idrar söktürücüdür ve eklem rahatsızlıklarına iyi gelir. Aynı zamanda ceviz suyu da tüketebilirsiniz. Akşam yatmadan önce bir bardak suya dış kabuğu soyulmuş bir tam cevizi koyun ve sabaha kadar ağzı kapalı bir şekilde bekletin. Sabah uyandığınızda ceviz suyunu aç karnına içebilirsiniz. Bu ceviz suyu hafızayı güçlendirir, kötü kolesterolü düşürür, zayıflama etkisi vardır, sindirim sistemini düzenler. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.